Herkese selamlar Mert Gültaş'ın değerli oyun severleri. Bugün Arena of Valor'da karşı takımı paramparça etmeli bir oyun keyfiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz geçenlerde ilk defa başlamıştık Arena of Valor'a. Ben bayağı bir sardım oyuna. Yani günde herhalde bir 4-5-6 oyun atıyorumdur. Bayağı da bir level aldım. Hatta Platin 2'ye kadar yükseldim. Bugün de sizin karşınızda tekrardan karşı takımı paramparça etmeye gidiyorum. Hemen başlayabiliriz. Valhein'ı salın. Gerisini bana bırak. Benimle beraber bir takım olmanın keyfine varın, rahatlığını çıkarın.
Welcome to Arena of Valor.
Welcome canım. Welcome. Bir paramparça edelim de görsünler. Bu arada ben telefondan oynuyorum normalde. Burada oynamak biraz sıkıntılı. Onu da baştan belirteyim. Her zaman yaptığım bir hareket var benim. Çalılara giderim. Çalılarda 2 damage alırım. Atarım damage'imi. Bak mesela adamın yenilesini çaldık şu an. Adamın yenilesi kalmadı. O karşımızdaki tamam, biz bunu top ederiz. Benim desteğim de var. Aha, yalnız bir saniye, öyle gank yok. Gençler, gank yok öyle. Missing missing diyor yukarıda. Orta koridorda kayıp diyor. Buraya geldi adam. Daha nereye gitsin? Ha, adam gank'e geldi. Gank'e geldi. Alır mıyız? Zor. Çok zor. Aşırı zor. Şu an alamayabiliriz. Buse'cim gel, biz seninle beraber takılalım. Seninle beraber takılacağız şimdi. Hey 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 hey, sakin. Sakin beyler, sizin benimle ne alıp veremediğiniz var ya. Ama bekleyin. Mert abiniz size oyunu öğretecek. Lan Valhein. Düzgün oyna lan biraz, tamam mı? Kendi karakterimle bazen konuşurum böyle. Vuruşlarını düzgün yapsın diye. Öf, her dakika çalıda mı bekleyeceksin sen de ya?
Blood.
<laughs> Ya öldüm ama adamın bir canı vardı ya. 4-0 yeniliyoruz şu an gençler. Allah'tan Mert burada yani. Geldi. Siz kim kime şekil yapıyor onu bir göreceğiz şimdi. Kim kimi koparıyor kendi payını göreceğiz oradan. Ha, oradasın o. Ha, görmedim tabii canım. Acaba neredesiniz ya acaba? Acaba bu adamlar nerede ya?
An enemy has been defeated.
Acaba nerede ya acaba? Neredesiniz? Göremiyorum da sizi. Ulti patlattım. Ya ama sen nereden genge geldin lanet olası seni ya. Senin ben... <laughs>
Defend the base.
Hadi o kadar vuruş yaptım gençler. Bir kişiyi alırsınız lan artık. O kadar can indirdim ben orada ya. Niye öyle oldu?
Tamam, onlar top ettik. Gençler dal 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 dal.
Advance on the enemy. More.
Hemen kuleyi indir, kuleyi.
An enemy has been defeated.
Tamam. Sakin olun. Hepsini alacağız. Ha, ben seni o çallardan görmüyorum zaten. Çallarda da değilmişsin. Öl lan, öl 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 öl. Sen o kalkanı nereden açtın o adama ya? Dakikasında. Allah Allah. Bizi işler mi? Acı macı bizi işler mi bacı? Gidelim bari şu. Bizim lane mi? Line pardon. Bizim line'ı, bizim yani koridoru bir pushlayalım hemen. Ufak bir push.
An ally has been defeated.
Bir push.
Ultimate. An ally has been defeated.
Push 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 push.
Shut down.
Push push push. Göz kulak olun Valheim. Bak tabii benim ne kadar değerli bir karakter olduğum anlaşıldı. Aa! <laughs> Ne oldu lan? Aa! Aa! Ne oldu lan? Alamadın mı beni? Ha? Bir üste döneyim. Çünkü böyle durumlarda hemen üste dönmek lazım. Aptal jungle bana salsan böyle olmayacak. Aranızda küfürleşmeyin lütfen gençler. Bu arada ben Valheim'da usta olmuşum. Oyunda eklerseniz beraber de oynayabiliriz belki. Denk gelirsek. Gel. Çalılarda birisi var. Biliyorum. Görüyorum. Hissedebiliyorum onu. Kokusu geliyor oraya. Bir kill kokusu geliyor. Ama ben öleceğim galiba bu sefer. Ölmemeliyim. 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 Tamam. Güzel. İnsanı geriyorsun. Ya ben öldüm ama siz de bir hasar verseydiniz keşke ya. Evet. Galiba ben boşa öldüm. <laughs> Boşa mı öldüm? Bari alın onları. Evet, ne diyorduk? Eğer siz de bu tarzda Arena of Valor videolarının devam etmesini istiyorsanız videoya güzel bir like bırakmayı.
Keep an eye on.
Ya of. Öldüm işte ya ama ne salak salak adamlarsınız <laughs> ya siz de. Bizi hep böyle teker teker avlıyorlar. Bak mesela Buse'yi avlayacaklar şimdi. Ha, Buse kaçtı, güzel. Şu götürüyor Aytaç. Aytaç bir şeyler yapabilir mi acaba? Ay Aytaç. Adam yanından geçti, Aytaç hemen bayıldı. Oh shit diye. Teke tek de yakalasak hepsini. Çok toplu geziyorlar ya. Kaç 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 kaç.
Bir dal bakayım. Ay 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 ay, kaç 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 kaç.
An ally has been defeated.
Abi ultimizi de attık ama niye olmadı? Ay niye böyle oluyor? Niye böyle oldu?
Tower has been destroyed.
Fiziksel saldırı ver. Ne varsa ver. Son bir şans.
An ally has been defeated.
Çevirebiliriz gençler. Çevirebiliriz. Ben ölmeseydim çevirirdik de şimdi ah çeviririz. <laughs> Çevirebiliriz. Gençler kendinize güvenin. Herkes kendine güvensin. Bak bana ne kadar güveniyorum kendime. Sanki hiç ölmemişim gibi. Sanki 5 kez ölen ben değilmişim gibi. Abise dikkat et. Ne yapayım? Abise mi dalayım? Dur. Herkes bana geliyor orada. Görebiliyorum. Görebiliyorum, herkes bana geliyor, evet. Herkes bana geldi. Gençler saldırın. Ya hak. Allahu Ekber. Ya oğlum bir dalın lan. Aa, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Bir kişiyi aldık mı? Bir kişi aldık herhalde ya.
Yenilmek de var, yenilmek de.
Şuradaki minyonları bana sal. Sal bana, sal bana. Gel bana. Kritiğimi de aldım. Şuradaki minyonlara geri dönmemiz lazım. Geliyorum. Geldim. Saldır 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 saldır. Abi bir içimize kadar nasıl girebiliyorsun ya bu karakterle? Çünkü işlemiyor ya o an. Bunu kitleyin de bari bunu öldürelim.
An ally has been defeated.
Döndüm. Aradan iyi kaçtım vallahi. Defend the base. Üssü koruyacağız. Sakin ol. Sakin ol, üssü koruyacağız.
An ally.
Koruyacağız gençler. Çevirmemiz lazım. Şuradan azıcık can alayım. Çok heyecanlı bir maç. Hadi koçlarım. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Sen nereye giriyorsun oğlum yukarıdan yukarıdan? Senin var ya ağzına tükürürüm bak.
Enemy. An ally has been defeated.
Ay öldüm ama onu alırsınız. Al onu.
Down.
Onu da alırsın. Şuna dön. Şuna dön.
An enemy has been defeated.
Aldınız. Ondan kaçın ama artık. Of, 3 kişiyi çıkardık aradan. Kaç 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 Joker, sakın ölme, kaç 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 kaç. Joker kaç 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 kaç. Aferin. Harikasın. Bir şeyler olacak şimdi. Dananın kuyruğu bir yerlerde kopacak. Abi ben de şurayı ittirebilirsem, şurayı pushlayabilirsem hepimiz için çok faydalı bir şeyler olacak. Geliyorum.
Ortadan biri beni gankleyecek herhalde. Şu an öyle hissettim. Ay ne oluyor? Ay ne oluyor be? <laughs> Ne oluyor lan? Gankleyemediniz mi lan? Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz lan? Bak kule dayanmıyor bile, dayanamıyor. Halledeceğiz. Dur. Hallediyorum. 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 Gençler şu an ilginç bir team fight dönüyor buralarda. Kuleye dalıyorum ben. Abi şurayı da bir... Ha, orayı almışız zaten. Dön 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 dön. Aşağı dön. Aşağı dön. Dön buraya. Gel buraya çocuk adam. Çocuk adam. Al bunu çocuk adam. Al onu çocuk adam. Gel çocuk adam. Ay. Ay beni öldürtmeyin oğlum. Beni öldürtürseniz oyun biter bak. Ben size bu kadar söylüyorum. Ben ölürsem bu oyun biter. O yüzden benim ölmemem lazım. Avcıyı alalım diyor. Avcıyı alalım. Al avcıyı. Al avcıyı. Al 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 al. Al. Bitir o avcıyı. Bak geliyorlar. Geliyorlar. Geliyor. Tamam. Üste dön, üste dön, üste. He he girersiniz he he. He he alırsınız he he. Kesin alırsınız. He he alırsın he he aldın bak. Aldın aldın evet öldüm bak. Aha öldüm evet.
Defeated an enemy.
Cookie. Bastır gençler bastır. Abi yenilirken yeniyor konumuna geldik ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi gelsene ejder ya. Al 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 al.
Your team has destroyed a tower.
Al bunu çocuk adam. Al bunu çocuk adam. Oyun bitiyor. Ve takım gerideyken oyunu kazanıyor. Çok eğlenceli değil mi diyor. Abi ben şu an aşırı böyle bir gaza geldim. Bir daha girmek istiyorum ama bugünlük bu kadar yeter. Dediğim gibi ben size videonun başında ne söyledim? Karşı takımı paramparça etmeli bir oyun keyfi sunacağım size dedim. Evet gördüğünüz gibi kaybederken oyunu kazandık. İşte oyun bu şekilde. Eğer siz de videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla parçalamalı Arena of Valor videosu gelsin diyorsanız videoya bir yorum yazmayı ve like tuşunu patlatmayı unutmayın. Hoşça kalın.